Şimdi e, bir telefon bağlantımız var. Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdemir telefon attığımızda. Nurettin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi Başbakan Erdoğan dün, dün gece yaptığı açıklamada faiz lobisine rağmen buralara geldik diye konuştu. Faiz lobisinin şu anda borsada spekülasyonlara girdiğini söyledi ve bu milletin alın terini onlara yedirtmeyeceğiz diye konuştu dün gece İstanbul'a geldiğinde. Şimdi e, siz bir sanayicisiniz ve faizlerin yüksek olduğu ortam sizin için kötü. Üretim yapmanız gerekiyor, büyümek gerekiyor. Üretim için de düşük faiz ortamının oluşması gerekiyor sanayiciler için, bizler için. Peki bu faiz lobisi kimdir acaba?
Faiz lobisinin kim olduğunu tarif etmek biraz e, zor. Yani burada global e, faiz lobisi de var. E, kendi içimizde de bunu destekleyen e, faiz lobisi var. E, Türkiye bunları çok yaşadı. Çeşitli olaylarda biz bunları e, yaşadık. yirmi sekiz Şubat'ta servetler el değiştirdi. E, bu olayda da e, mutlaka servetler, bir takım servetler el değiştirdi. Yani bir e, hafta sonu da hafta başı arasında geçen hafta e, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda altmış beş milyar liralık bir değer farkı vardı. Bunu birileri aldılar, birileri sattılar. E, faizler üç dört puan arttı. E, Türkiye'nin
Yani yüzde altı seviyesinden yüzde yedi seviyesine dün yaklaşmıştı faiz.
evet, evet, evet.
Gösterge tabi.
E, en önemlisi de Türkiye'nin C B S'leri, değerleri değişti. Yani onlara bakmak lazım. Türkiye yurt dışından nasıl borçlanıyor? Bu Türkiye hatlarının borsalardaki değerleri ne oldu? Yani yüz onlardan yüz elli dörtlere kadar Perşembe günü itibariyle yüz elli dörtlere kadar çıktı. Bütün bunlar e, ekonomimizi etkileyen ve bir takım e, kaynakların, e, varlıkların başkalarına doğru akmasını e, göstergeleri. Bunlara çok dikkat etmemiz, etmemiz lazım. Türkiye yüksek faizden çok uzun zamandır e, büyük kay- kan kaybetti. Yani e, birileri sülük gibi insan şeyin Türkiye ekonomisinin e, varlıklarını başka yerlere transfer ettiler. E, bunu unutmamamız lazım. Yani yaşanan olayları da bu açıdan e, dikkat etmemiz lazım. E, ülkemizde maalesef yani bu Gezi Parkı'nda yaşanan müdahale gibi olaylar e, Türkiye'nin birçok yerinde ve başka zamanlarda da oldu, hala da oluyor. Ama neden şimdi oldu? Bunu e, iyi incelememiz lazım. Yani dünya konjonktüründe bir kırılma, bir değişimin yaşandığı bir süreçteyiz şu anda. Bir hafta öncesinde ülkemizden bir milyar doların üzerinde bir çıkış oldu. Çünkü F E D Başkanı işte e, bu çıkışı gerektirecek şartların e, oluştuğuna dair bir takım sinyaller verdi. Karışık sinyaller verdi. Zaten E, ben de bu ayki meclis toplantımızda sanayicilerimize aman e, kurlarla ilgili risklere dikkatli olun diye söyledim. E, bu, bunun altında da işte Türkiye'den çıkışların başlayacağının e, beklentisinin olduğunu e, söyledim. E, Türkiye'de böyle bir hafta öncesinde e, Türkiye'ye para girişi varken bir hafta, son bir haftada bir milyar dolarlık bir bir milyar doların üzerinde bir paranın çıkışı e, bir takım olayların tetiklenmesi, manipüle edilmesi açısından son derece uygun bir ortam. Burada servetlerin el değiştirmesini e, sağlayacak bir zeminin olduğunu gösteriyor. E, bu konuda kim karlı? Yani bu tip sosyal olaylarda ve ekonomik olaylarda incelerken kimin menfaati var diye bakmamız lazım.
Evet, kim menfaat sağlıyor peki bu durumdan?
E, sokaklarda gaza muhatap olan çocuklarımızın bir menfaati yok. Polise taş atan kişilerin bir menfaati yok. Devletimizin bir mem- menfaati yok. Siyasi şeyleri bir kenara bırakıyorum. Oradaki e, alıp, alıp vermeleri bir tarafa bırakıyorum. O sokakta e, tencere çalan e, e, kadınlarımızın bir menfaati yok. Ama burada bir takım menfaatler var. Yani e, pazartesi, salı günü e, bir nokta dört milyar dolarlık e, satış emri verildi. Bunları birileri sattı, birileri aldı. Yani buralarda bizim çok dikkatli olmamız lazım. Benim oralarda sattığım, aldığım bir şey yok.
Evet.
E, muhtemeldir ki bizi dinleyen şu andaki seyircilerimizin de pek çoğunun yok. yüzde doksan dokuzunun yok. O yüzde bir kimdir? Yani kimler buralardan, e, puslu havalardan e, nemalanıyorlar? E, yani turizme kadar bunu uzatabilirsiniz. E, Mısır'da Arap Baharı oldu, Tahrir olayları oldu. Turizm orada çöktü. Oraya gidemeyen turistlerin bir kısmı bizim ülkemize geldi. Turizmde bir canlanmamız oldu.
Yani kısaca diyebiliriz ki perakendeden turizme, diğer taraftan finansal piyasalara kadar birçok etkisi yaşandı.
Evet.
Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdemir, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Özellikle bu Gezi Park olaylarını ve dün Başbakan Erdoğan'ın söylediği faiz lobisi konusundaki açıklamalarınızdan dolayı. Evet, Borsa İstanbul yüzde bir nokta yetmiş iki artıda, borsada bir toparlanma görüyoruz. Özellikle Fitch'in açıklamaları sonrası borsadaki artışların e, hızlandığını söyleyebiliriz. Dolar tarafında da sakin bir seyir var. bir seksen sekiz seviyesindeyiz. Yayınımız spor haberleriyle devam edecek.